Değerli WOLLEX kullanıcılarımız, bu videomuzda sizlere W G W dokuz yüz kırk üç, dokuz yüz kırk dört ve dokuz yüz kırk beş Walker'ların kullanımını anlatacağız. Ürünlerin kullanımını W G W dokuz yüz kırk dört Walker üzerinden göstereceğiz. Walker bir koli içerisinde sizlere ulaşmaktadır. Koli içerisinde Walker, oturma selesi, ön kol platformu, bacak destekleri ve vücut destek kemeri çıkmaktadır. Kuruluma başlarken Walker'ı yukarı doğru kaldırdığınızda kilitleme tırnakları yerine oturacaktır ve gövde sabitlenecektir. Sağ ve sol kısımda bulunan boy ayar mandallarına basarak Walker'ın boyunu kullanıcıya göre ayarlayabilirsiniz. Walker'ın tekerleklerinin üzerinde fren sistemi, sabitleme mandalı, tek yön hareket mandalı ve teker sertlik ayarı bulunmaktadır. Fren mandalına basarak tekeri kilitleyip açabilirsiniz. Tekerlerin üzerindeki mandal yardımı ile tekeri istediğiniz yönde sabitleyebilirsiniz veya mandalı açarak tekerin serbest hareketini sağlayabilirsiniz. Tekerin yan kısmında bulunan mandal yardımı ile tekerin tek yöne dönmesini sağlayabilirsiniz. Diğer yan kısımda bulunan ayar düğmesi ile tekerin dönüş sertliğini ayarlayabilirsiniz. Ayak bilekliğinin boyunu kullanıcıya göre ayarlayabilirsiniz. Yürüyüş esnasında kullanıcının bacak ve ayaklarını tutarak makaslanmasını önler. Ray üzerindeki mandal yardımı ile adım mesafesini arttırıp azaltabilirsiniz. Yerinden çıkartmak için ray üzerindeki mandala basarak kendinize doğru çekiniz. Takmak için de yerine oturttuğunuzda kilitlenecektir. Bacak desteklerini gövdenin üst kısmının sağ ve sol tarafına kelebek vida yardımı ile sıkarak sabitleyiniz. Kullanıcının boyuna göre ayar yapabilirsiniz.
Bacak destekleri yürürken bacakların makaslanmasını önler ve kullanıcının yürüme yönünde hareket eder. Oturma selesinin montajına başlarken ilk arka bağlantı kollarını yerlerine takınız. Oturma selesini yerine oturtup ön bağlantısını kilitli tokalar yardımıyla yapınız. Selenin arka kısmında bulunan metal halkaları bağlantı kollarına takınız. Çıkartmak için de yukarı doğru kaldırdığınızda yerinden çıkacaktır. Bağlantı kollarının üzerindeki beyaz butonlara basarak boy ayarı yapabilirsiniz. Bağlantı kayışlarını kullanıcıya göre ayarlayabilirsiniz. Oturma selesi kalça ve pelvisi destekler. Kullanıcının kaymasını engeller ve vücut ağırlığını taşıması için bacaklara yardımcı olur. Arka bağlantı aparatlarını ön tarafa takarak el destek aparatı olarak da kullanabilirsiniz. Ön kol bağlantı aparatını gövdeye sabitleyiniz. Ön kol platformunu bağlantı aparatının üzerine takınız. Alttaki kelebek vidayı gevşeterek açısını ve yönünü ayarlayabilirsiniz. Sabitleme kemerlerini kullanıcının kol ve bileklerini sıkmayacak şekilde sabitleyiniz. Kol uzunluğunu ve elcik açısını vidalarını gevşeterek ayarlayabilirsiniz. Kol destekleri istemsiz kas hareketlerini önler ve güvenli bir yürüyüş sağlar. Bağlantı aparatlarını gövde üzerindeki yerine takınız.
Boy ayarı çubuklarını yerine takınız. Vücut destek kemerini kullanıcıya göre açı ve genişlik ayarı yaparak sabitleyiniz. Bağlantı aparatının üzerindeki beyaz renkli mandala basarak boy ayarı yapabilirsiniz. Kemerin mandallarına basarak açınız. Boy ve genişlik ayarını yaparak kullanıcıyı kemer ile sabitleyiniz. Vücut destek kemeri kullanıcının dik ve daha güvenli yürümesini sağlayacaktır. WOLLEX Walker'ın uygun kullanım pozisyonu için fizyoterapistinizden destek alabilirsiniz. Walker'ı sağ ve sol kısmında bulunan mandala basarak katlayabilirsiniz. Katlama işleminde dilerseniz üzerindeki aparatları sökmeyebilirsiniz. Katlanmış olan Walker'ı rahatlıkla taşıyabilirsiniz. WOLLEX Walker'ı iyi günlerde kullanmanızı temenni ederiz. Wollex'i tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.